Efendim selamun aleyküm. Yeni bir serimize hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Bugün bir konudan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Türkler neden Endonezya'dan evleniyor? Şu sıralarda özellikle gerçekten bu sayı inanılmaz derecede arttı. Yani öyle görüyorum ki bu birkaç yıl içinde de sayımız gitgide çok fazla artacak. Arkadaşlar bana bu soru çok geldiği için hani bu konuda da video yapmak istedim. Şu an hani biliyorsunuz ki sizde Endonezya nüfus bakımı olarak yani dünyanın en fazla Müslüman olan ülkesi. Yani bu İslami açıdan hani Arabistan veya Dubai gibi değil biliyorsunuz, hani gerçekten çok şuurlu insanlar genel bakıma. Yani arkadaşlar bunların en temel sebebi bence birincisi biliyorsunuz ki ekonomi. Neden? Yani Türkiye'de mesela şu an birisi evlenmek isterse hani bunun altını, efendime söyleyeyim işte düğün salonu vesaire masraflar yani şu an ortalama 1 milyonu belki de 1,5 milyonu buluyor yani bu evlilik olayı. Ama bugün birisi Endonezya'dan evlenmek isterse hani aşağı yukarı bir 10 bin dolar kadar gidiyor. Bu da yaklaşık şu an günümüz kuruyla 420 bin lira civarı bir şey yapıyor. Yani birinci en temel sebeplerinden birini ben buna bağlıyorum. Genelde çünkü bana bu konuda çok mesaj geliyor. Ben de bunu hani söylüyorum giden masrafı. Onlar da çok uygun olduğunu söylüyor. Türkiye şartlarına göre özellikle. Diğer yönden bakarsak arkadaşlar Endonezyalılar yani gerçekten aile saygısını bozmamışlar. Yani yetiştirme tarzları gerçekten çok güzel. Yani asla saygıda kusur etmiyorlar. Mesela eşlerine karşı kesinlikle saygıda kusur etmezler. Yani saygılılar, gerçekten asla saygıda kusur etmezler. Ha diğer yönden kültür farklarımız var. Tabii ki de var. Yemek olayı. Mesela onlar hani bizde nasıl ekmeksiz yapamıyorsak onlar da pilav işte olmazsa olmaz yani. Mutlaka her yemeğin yanında illa pirinç, pilav olmak zorunda. Hani diğer yönden de arkadaşlar dediğim gibi hani saygılılar, gerçekten çok efendi insanlar, saygılılar. Özellikle gözleri yüksekte değil. Yani mesela örnek veriyorum 10 bin dolar dedim ama bu 8 bin, 7 bin dolara da evlenen var. Tabii bu paranın içerisinde uçak bileti olsun, hani orada yapılacak işte düğün maliyeti olsun, vize vesaire evraklar, danışmanlık şu bu. Bunların hepsi dahil oluyor genelde bu ücrete. Ama diğer yönden dediğim gibi ben en çok ekonomiye bağlıyorum maalesef. Aslında ekonomi de demeyelim de bizim insanlarımız maalesef bu konuda biraz şuurlu değil. Yani bunu kötülemek için söylemiyorum ama yani maalesef bu şekilde yani bana bu konudan çok fazla mesaj geliyor. O yüzden ben genel olarak hani zorlaştırdıklarını düşünüyorum. Hani bizim insanlarımız çünkü burada evlenemiyorsa en büyük sebeplerinden birisi zorlaştırmalarıdır. Yani bugün bir asgari ücretli nasıl 200-300 gram altın alıp o kadar yükün altından kalksın? Çok zor.
Diğer yönden arkadaşlar bana şu mesaj da çok geliyor. Yani onu da söyleyeyim. Bayan buluyor musunuz diyorlar. Ben bayan bulmuyorum arkadaşlar. Ben danışmanlık, hani yardımı yapıyorum insanlara, evrak konusu olsun, diğer tercümanlık konusunda olsun bu yardımları yapıyorum elimden geldiği kadar. Ha, bayan bulan bir arkadaşımız var, yok değil. Kendisi de bu ufak bir ücret alıyor bunun karşılığında. Bu ücreti almasının sebebi de orada hani fakir aileler olsun, işte Kur'an kursları olsun vesaire, bunlara yardım yapıyor. Ha, bu kişi de hani Allah razı olsun ondan, o da çok kişinin evlenmesine vesile oldu. Yani dediğim gibi arkadaşlar, şu zamanda özellikle evlilik olayı çok fazla arttığı için eş adayınızı çok iyi araştırın. Mesela adam bana mesaj gönderiyor. Diyor ki abi diyor ben diyor evleneceğim ama diyor eş adayıma güvenmiyorum. E madem sen eş adayına güvenmiyorsan güvenmediği bir insana adam neden mesaj gönderirsin ki? Yani acele etmeyin. Evlilik konusunda çok iyi araştırın. Yoksa hani siz dolandırılabilirsiniz. Başınıza ne gelecek bilemezsiniz. Özellikle düğün maliyeti konusunda yani bizlere danışmadan bence bir anlaşma yapmayın. Çünkü en azından hani biz bir meblağ da olsa düğün maliyetini düşürüp sizin maddi imkanınıza göre ayarlama yapıyoruz. Yani sizin gücünüz neye el veriyorsa, imkanınız neye el veriyorsa biz karşı taraf ile görüşüp, yani bu tabii bir ay sürebiliyor, 3 ay sürebiliyor zamanla, yani bir günde değil. Sizin imkanınıza göre, maddi imkanınıza göre bu hani düğün maliyeti olsun vesaire, hani ya da sizin toplam kafanızda belirlediğiniz bir meblağ vardır. Mesela 8.000 dolar örnek veriyorum. İşte ben bu paraya işin içinden komple çıkabilir miyim diyorsunuz. Biz de bunun ayarlamasını yapıyoruz. Ha, bu biraz zaman alıyor ama ayarlıyoruz Allah'ın izniyle. Diğer konuda danışmanlık almak gerekli mi arkadaşlar? Şimdi sonuçta bilmediğiniz bir ülkeye gidiyorsunuz. Başınıza ne gelecek bilemezsiniz. Zaten hani az çok profilimde de diğer eski videolara bakarsanız görürsünüz yani. Evlenip çocuğunu vermeyen var, havalimanından bırakıp kaçan var. Ya daha çok olay yaşadık hani bunları sürekli hepsini anlatmak istemiyorum da başınıza ne gelecek bilemezsiniz. O yüzden benim size önerim, abi eş adayını iyi araştır. Evlilik konusu aceleye gelmez. Çok iyi araştır. Hangi bölgede yaşıyor, nasıl bir yaşantıya sahip, daha önce evlenmiş mi? Mesela bazıları var, evlilik geçirmiş, boşanmış tabii ki de ama bunu söylemiyorlar. Çocukları oldu sonradan ortaya çıkıyor. Yani bu bir önceki videoda vardı. Adama demiş işte bir çocuğum var. Sonradan 5 çocuğu oldu, 4 çocuğu oldu ortaya çıkmış. E şimdi bu da ne oluyor? İster istemez boşanmaya sebep oluyor. Yani demek istediğim şudur ki arkadaşlar, mutlaka eş adayınızı iyi araştırın. Evlilik konusu hiç aceleye gelmez. Yani bizlere en azından bir danışın gibi. Mutlaka eş adayınızı iyi araştırın. Acele etmeyin.
Ha tabii ki de bunun yanında bazı sıkıntılar da var. Nasıl sıkıntılar? Aslında sıkıntı da demeyelim de zorluklar diyelim. Nasıl zorluklar? Mesela dil bilmiyorsanız evlendikten sonra işte çeviriciyle biraz idare etmeye çalışıyorsunuz. Mesela bu biraz problem olabiliyor başlarda. Yani sürekli her zaman telefonla çevirmek olmuyor. Bazen anlık olarak da konuşmanız gerekebiliyor. Ha tabii ki de zamanla Türkçe öğreniyorlar ya da dilerseniz ki bizim Türkçe kurs eğitim veren hocalarımız da var. Hani Endonezyalı hocalarımız bu konuda eğitim de veren hocalarımız var. Ondan sonra yemek farklarımız, yani zaten bundan da bahsettik, hani pilav onlar için olmazsa olmaz. Yani yemek farklarımız da çok farklı. Zamanla alışıyorlar mı? Evet alışıyorlar ama dediğim gibi herkes farklı. Kimisi 2 yılda alışıyor, kimisi 1 yılda, kimisi 4 yılda bile hala zor zor alışıyor. Diğer yönden Endonezya biliyorsunuz hani genel olarak sıcak iklim olduğu için Türkiye'de hani 4 mevsim olduğu için soğuk havalarda bazen hasta olabiliyorlar. Hani bu durumlu çok yaşadık. Alışıyorlar da demek istediğim işte bunlar da bazen sıkıntı olabiliyor özellikle eşler arasında. Dil farkı, kültür farkı. Ama genel anlamda bana soracak olursanız bunların hiçbirinin önemi yok. Neden? Çünkü insan saygılı olduktan sonra, gerçekten sevdikten sonra bana göre hiçbir şeyin önemi yoktur yani. Çünkü dil zamanla öğrenilebilir. Yemeğe bir insan kültüre zamanla alışabilir ama bir insan saygısızsa, ne bileyim içinde fesatlık varsa onu düzeltmek gerçekten çok zor. O yüzden ben bunları pek sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Diğer bir yandan da arkadaşlar apostil şartı geldi bu tescil olayında. Bana birkaç kişi ulaştı bu yönde, hani tescilini yapamamışlar. Eş adayı tekrardan işte evrak işlerine falan ulaştı. Yani bunu da dikkat edin arkadaşlar. Bu son zamanlarda geldi. Yani şu an dediğim gibi arkadaşlar çok fazla evlilik olayları var. Lütfen eş adayınızı iyi araştırın. Acele etmeyin. Ha danışmanlık alırsanız tabii ki sizin artınıza olur. Her yönden sonuç olarak ben yanınızda olacağım. Ben ilgileneceğim. Bütün konularda olsun. Düğün maliyetini ben düşüreceğim. Karşıdaki kişiyi yani ben de detaylı araştıracağım. Bu sizin hep yararınıza olur. Ama diğer yönden dediğim gibi kendiniz de hani şey yapmak istiyorsanız acele etmeyin. İyi araştırın. Yani her şeyin hayırlısı olsun diyelim. Dikkat edin. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.